Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir haftadır video paylaşmıyoruz. Birazcık kendimizi istirahate çektik. Bir hafta kısa bir süre dinlendik. Şimdi bomba gibi karşınızdayız. Yeni bir seriye başladık. Bütün plakaların tek tek yöresel ve özel yemeklerini anketle belirleyip sizlerle paylaşacağız. Bugün sıra sıfır bir Adana'da. Adana'nın meşhur içli köftesini yapacağız. Buyurun malzemelerle tarifimize başlayalım. Kullanacağımız malzemeler altı yüz gram kıymamız var, orta yağlı. altı yüz gram soğan kullanacağız. Gördüğünüz gibi ben kırmızı soğan kullanıyorum. Çok sulanmaması için. Eğer beyaz soğan kullanırsanız soğanların biraz suyunu sıkmanız gerekiyor. İçli köftemizi etle yapacağız dışını, yani hamurunu. üç yüz gram köftelik kıymamız var. üç dört kez çektirdim. Bu şekilde hazırladık. bir buçuk su bardağı esmer köftelik bulgurumuz var. bir buçuk su bardağı sarı köftelik bulgurumuz var. bir çay bardağı irmik kullanacağız. Karabiber, tuz, kimyon, biber salçası, pul biber ve burada bir miktar kuyruk yağımız var. Eritilmiş kuyruk yağı. Ve bunu da YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Tarifini paylaşmıştık. Sağ üst köşeye bırakacağız. Oradan bakabilirsiniz. Eritilmiş kuyruk yağı kullanacağız. Bunun yerine isterseniz margarin veya tereyağı veya eritilmiş iç yağ kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı un kullanacağız. Ve burada bir miktar suyumuz var. Bununla da bulgurları ıslatacağız. Ve dediğim gibi bugün içli köfteleri mangalda yapacağız. Nefis bir lezzet bizleri bekliyor. Buyurun öncelikle kıymamızı kavurarak başlıyoruz. Ocağımızı yaktık. Bakır tavamızı ocağın üzerine aldık. Ve kıymamızı ekliyoruz. altı yüz gram kıymamız var. İçerisine hiçbir şey katmadan bu şekilde direkt kavuracağız. Kıymamız orta yağlı. Kıyma kavrulurken biz de diğer taraftan soğanlarımızı doğrayalım. Soğanları yemeklik doğrayacağız ama biraz daha küçük olacak. Boyutları bu şekilde. Ne çok küçük ne de çok büyük olsun. Soğanlarımızı kıymaya ekliyoruz. Ocağımız şu an orta ateşte yanıyor. Soğan ve kıymayı kavurmaya devam edeceğiz. Soğanlar hafiften ölünceye kadar. Kanalımızda daha önce paylaştığımız güzel bir içli köfte videomuz vardı. İsterseniz onu da sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Kıymamız bir taraftan kavrulurken biz de yavaş yavaş köftemizin dış harcını, yani hamurunu hazırlayalım. Bir buçuk su bardağı köftelik esmer bulguru leğenimize aldık. Bir buçuk su bardağı sarı bulgurumuzu da leğene aldık. Bir çay bardağı irmik, bunu da ekliyoruz.
Şöyle hafiften karıştırıp üzerine soğuk su ekleyeceğiz. Sıcak suyla ıslatmıyoruz. Soğuk suyla ıslatacağız. Üzerine şöyle bir bardak su döktüm. Yarım bardak daha ekliyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı soğuk su döktük. Üzerine hafiften kapatıp beş dakika ıslanmasını bekliyoruz. Yaklaşık on dakika boyunca orta ateşte soğanları da kavurduk. Hemen hemen yeter. Soğanlar güzelce kavruldu. Baharatlarını ekleyeceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kimyonu ekleyeceğim. bir, bir buçuk tatlı kaşığı da kimyon. bir, iki tatlı kaşığı pul biber. Tepeleme bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyoruz. Ve bunları tekrar güzelce kavuracağız. İç harcımız hazır olmaya az kaldı. Son olarak yağ kaldı. Birazdan yağını ekleyeceğiz. Sırada kuyruk yağımız var. Toplamda iki yüz gram eritilmiş kuyruk yağı kullanıyorum. İç harcımız çok güzel oldu. Çok az kaldı. Son olarak bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Tekrar şöyle hafiften karıştırdık. Görüntüsü güzel. Hatta şöyle birazcık tadına bakacağım. Bakalım tuzu nasıl olmuş. Tuz da güzel. İç harcımız hazır. Altını kapatıyorum. Soğuması için buradaki borcamı alacağım. İç harcını balkona göndereceğim. Balkonda hava soğuk olduğu için çabuk soğuyacak. Bu da hazır olduğuna göre artık içli köftemizin hamurunu hazırlamaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi köftelik bulgurlarımız kurumaya başlamış. Yaklaşık beş altı dakika boyunca ıslı bir şekilde bıraktık. Bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber ve yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağız. Ve yanımıza bir bardak su aldık. Ara ara su ekleyeceğiz. Önce bunları bir karıştıralım. Ardından etimizi ve son olarak da unu ekleyeceğiz. Tabii bu aşama biraz yorucu. Ama köfte yoğurmayı çok seviyorum işte. Çok az yoğurduktan sonra birazcık su ekliyoruz. Şöyle yarım bardak kadar su ekledim. Tabii su ilavesini ara ara yapacağız. Köftemizin kıvamı sakız gibi olacak. Güzel yoğurmamız gerekiyor ki çatlayıp patlamasın. Yaklaşık on dakika boyunca bu şekilde köftemizi yoğurduk. Etini ekleyeceğim. üç yüz gram etimiz vardı. üç dört defa bunu güzel bir şekilde çektik. Gördüğünüz gibi macun gibi duruyor.
Ve tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. yirmi yirmi beş dakikada bu şekilde yoğurmamız gerekiyor. Yaklaşık yirmi beş dakikadır köftemizi güzelce yoğurduk. Şu an sakız kıvamına geldi. Şöyle göstereceğim. Kıvamı çok güzel oldu. Ununu ekleyeceğiz. Toplamda iki su bardağı sudan bu kaldı. Yaklaşık bir buçuk su bardağı su kullanmış olduk. iki yemek kaşığı unu ekliyorum. Unu da güzelce yedirsek köftemiz hazır olacak. İç harcımız da yavaş yavaş donmaya başlamış. Yaklaşık bir beş dakika daha yoğurursak yeterli olacak. Şöyle birazcık daha su ekleyeceğiz. Unu koyduktan sonra. Yani toplamda iki su bardağı su kullandık diyebiliriz. Uzun uğraşlar ardından köftemizi güzelce yoğurduk. Şöyle sakız kıvamına getirdik. Gerçekten güzel oldu. İç harcımız da çok az kalmış donmasına. Yaklaşık bir beş dakika falan daha sürecek. Köftemizin üzerini kapatacağız. Kurumasın diye. Yaklaşık bir beş dakika o şekilde beklesin. Hemen gelip köfteler yapacağız. Efendim, köftemiz hazır. İç harcımız da sonunda dondu. Gördüğünüz gibi bayağı bir dondurduk. Artık içli köftemizi yapmaya başlayabiliriz. Köftenin üzerini açtım. Gördüğünüz gibi kıvamı hala çok güzel. Şöyle ufak ufak yumurta büyüklüğünde parçalar kopartacağız. Tabi bu işlemi yaparken ara sıra elimizi suyla ıslatacağız. elli beş altmış gram civarında parçalar olursa yeterli olacak. İster içli köfte gibi oyup harcını o şekilde koyabilirsiniz. Veya isterseniz bu şekilde alıp inceltip hatta bunu direkt tezgahın üzerinde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açabildiğim kadar açtım. İç harcını koyacağız ve köftemizi güzelce kapatacağız. Tabii kapatırken de birazdan fazla kısımlarını yavaş yavaş alacağız. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş şeklini vereceğiz. Tabii yine elimizi çok hafiften ıslatmamız gerekiyor. Şuradaki fazla kısmı bu şekilde koparıp alacağız. Evet, gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Tekrar hafiften şöyle çevirip şeklini verelim. İlk köftemiz hazır. Hani sürekli söyler ya biraz U F O'ya benzeyecek diye. O şekli verdik. Bunu tepsiye aldık.
Şu an on iki tane yaptık. Bunları dondurucuya göndereceğim. Dondurucuya yaklaşık bir saat boyunca birazcık donmasını bekleyeceğiz. Diğerlerini hazırlayıp hemen mangala geçeceğiz. Köftelerimizin hepsi tamam. on iki tane buzluğa koymuştuk. on dört tane burada çıktı. üç, altı, dokuz, on iki, on dört. Toplamda yirmi altı tane köftemiz oldu. İç harcımızdan da bu kadar kaldı. Yani birazcık daha hamurumuz olsaymış iki tane daha çıkarmış. yirmi sekiz tane falan. Efendim ateşimiz şu an hazır olmadı. Hazır olur olmaz hemen mangala geçeceğiz ve köftelerimizi pişireceğiz. Bunları da normal buzdolabına koyacağım. Bir beş on dakika dolapta beklesin. Köftelerimiz hazır. Mangalın başına geçtik. Bunlar dondurucuya koyduğumuz köftelerdi. Bunlar da haşlayacağımız normal buzdolabında beklettiğimiz köftelerdi. Şimdi buradaki dondurduğumuz köfteleri şöyle gördüğünüz ince şişlere saplayacağız. Tabi zamanımız olmadığı için çok fazla dondurucuda bekletemedik. Eğer sizin zamanınız olursa böyle üç dört saat bekletirseniz daha güzel sonuç alabilirsiniz. Bu şekilde bir tane şişe dört tane sapladık. Diğer taraftan da mangalda suyumuz kaynıyor. Köftelerin bir kısmını oradan haşlayacağız. İçerisine yarım tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı da limon tuzu atıyorum. Köftemiz dağılmasın, parçalanmasın diye tuz ve limon tuzunu ekledik. Artık köftelerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Öncelikle şişteki köfteleri attım. Ateşimiz çok fazla olmayacak. Birazcık ağır ateşte pişireceğiz. Bir diğer taraftan da diğer köftelerimizi suyun içine atıyoruz. Çok fazla atmayalım. Çok fazla atarsak suyun derecesini düşürür. Suyumuz da çok aşırı kaynamayacak. Çok aşırı kaynarsa yine ne olur ne olmaz dağılma yapabiliriz. Birazcık kısık ateşte kaynayacak. Şöyle hafiften yağlayacağız köfteleri daha güzel kızartmak için. Köftelerimizi yaklaşık beş dakika boyunca çevire çevire güzelce pişirdik. Hemen soğutmadan bu üç tanenin tadına bakacağız. Haşlanmış köftelerimiz de hazır. Şöyle gördüğünüz gibi köfteler suyun yüzüne çıktı mı pişmiş oluyor. Hemen bunları da çıkaracağız. Hemen bunların tadımını yapalım. Bakalım köftelerimizin iç kıvamı da nasıl olmuş. Şöyle göstereceğim.
Yağını görüyorsunuz. Yağ oranı gayet güzel olmuş. İçinde yakından göstereceğim. Bakalım inceliği, kalınlığı nasıl olmuş. Ben şu an buradan göremiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi köftemizin kıvamı çok güzel olmuş. Hatta inceliği de çok güzel. Çok da soğutmadan, bu soğuk havada dondurmadan, çünkü yağlar donabilir. Hemen tadına bakacağız. Bolca limon sıktım. Ağzım sulandı vallahi. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Normalde kızarmış içli köfteyi çok severim. Tabii haşlamış da çok severim. İçli köfte yaptığımız zamanlar yarısını haşlamış, yarısını da kızartmış olarak yapıyoruz. İkisi de çok güzel oluyor. Bu da çok güzel olmuş. Bakalım şu közde pişirdiğimiz nasıl olmuş. Onun içini şöyle keselim. Hemen bunu da içini göreceğiz. Evet, gayet güzel duruyor. Sadece şu alt kısım hafiften kalın olmuş. Geri kalan kısımlar ince. Şöyle üzerine ve içine bolca limon. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu da şişte yaptığımız köfte. Bakalım bunun tadı nasıl olmuş. Müsaadenizle. Bismillah. İkisi de tek kelimeyle nefis olmuş. Birazcık uğraştırıcı ama inanın ki bütün verdiğiniz emeğe değiyor. Hem haşlamış hem de şişte köfte yaptık. İçli köfte. Gayet de lezzetli oldu. Bütün ölçüleri açıklama kısmına yazacağız. İnşallah sizler için faydalı bir tarif olur. Bugün sıfır bir Adana'nın yöresel lezzeti içli köfte yaptık. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan Adana'ya ve tüm Türkiye'ye saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz.